Arkadaşlar selamlar. Tavuklarımızın suyu bitmiş. Şimdi onlara su dolduracağım. Barış da bana doğru geliyor. Bu arkadaşın adı Barış. Şimdi bunun bir bir hanımını bir tutalım. Yakalayalım bir hanımını, bakalım ne yapacak. Bakın arkadaşlar, hanımını aldım diye bana. <laughs> Tamam tamam bıraktım. Tamam tamam. <laughs> Şimdi tavuklarımızın suyu bitmiş. Sularını bir dolduralım.
Şimdi sularımızı doldurduk. Birini buraya, birini şu karşıya koyduk. Bu arada dikkatinizi çektim mi bilmiyorum. Sürümüze iki yeni hindi dahil oldu. Biri dişi, biri erkek bunların. Biri burada, diğeri nerede? Ona bakalım. Diğeri görünmüyor buralarda. Şöyle narların arasında olabilir mi diye bakalım buralara bir. Buralarda yok. Bu arada narlarımızı göstereyim size. Harika oldular bunlar. Ha, hindi. Koyunların ağılına girmiş. Burada. Bu erkek olan arkadaşlar. Diğeri de dişi. Şu da dişi. Bakalım bunlardan e, yumurta alıp çoğaltmayı düşünüyorum. Hayırlısı bakalım. Evet.
Arkadaşlar doğal, ilaç atılmamış dağ zeytinlerinden zeytinyağlarımız geldi. İsteyen dostlarımıza göndereceğiz bunları da. Şöyle göstereyim. Bunlar bahçe zeytinlerinden üretilmiş değil arkadaşlar. Bunlar tamamen dağdan toplanan, ilaç atılmamış, gübre atılmamış zeytinlerden elde edilmiş yağlar. Şöyle göstereyim. Harika zeytinyağları. Bir de keçilerimize bakalım. Bunlar da yemlerini yemişler. Suyunuz var mı sizin? Suları eksilmiş. Biraz su ilave edeyim. Bir de buradaki tavuklarımıza bakalım. Bunların da suları bitmiş. Su dolduralım bunlara da. Nereye kaçıyorsun? Gel. Bakalım yumurta var mı? Evet, bir tane yumurta var. Onu alalım. Şurada bir yumurta var. Onu almamız lazım. Nasıl alacağız? Yani şurada folluk var. Gidip folluğa yapmıyorlar. Evet, yumurtamızı da aldık. Bir de şuraya yapıyorlardı ama burada var mı bilmiyorum. Bir de şuraya bakalım. Hayır, burada yokmuş. Tamam. Bir taneymiş. Kızlar. Gelmişken şunların suyunu da değiştireyim. Daha doğrusu doldurayım.
Sularını bitirmişler. Kız. Me. Babacığım. Keçilerimize de su dolduralım.
Yok mu? İyi atayım ya, atayım. Ay paran var mı para? Paran var mı? Yok mu da yok. Paran yok mu? Yok. Yok mu?
Ne yapıyorsun sen? Kameraya poz mu verdin? Ne yaptın? Çok mu dikkatini çekti kamera? Evet. Şş. Hadi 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 içeri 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 içeri. Hadi bahçeye hadi. Hadi hadi kızlar hadi. Bir karış boyun var ama horozluk yapmaya çalışıyorsun değil mi? Tamam hadi gidiyorum gel.
Hadi sizi yalnız bırakayım. Afiyet olsun. Hadi suyunuzu da için. Evet, limonlarımız da olgunlaşmaya başladılar. Yani tam yenecek gibi değil ama çok az kaldı. Tahminen bir ay sonra bunları toplayabileceğiz. Kızlar nereye geliyorsunuz? Peşimden geliyorlar. Ha, birileri burada. Birileri burada eşelenmiş. Nasıl, keyfin yerinde mi kızım? Keyfin yerinde mi kızım senin? Evet arkadaşlar, şöyle limonlarımızı da göstereyim size.
Henüz küçükler, tam olgunlaşmadılar ama. Ha bu arada ben bunları kullanıyorum. Yani alıp evimde bir iki gün beklettikten sonra suyu oluyor. Ben bunları kullanıyorum şu an ama toplamak için uygun değil. Ben e, bir iki tane günde işte ihtiyacım olduğu kadarını alıyorum sadece. Kızlarımızın da keyfi yerinde. Maşallah yoncaları yiyorlar. Biliyorsunuz şu taraf, şu ağacın sol tarafı ryegrass, sağ tarafı ise yonca. Şu anda yonca olan bölümde tavuklarımız. Bakın bazıları yonca tarafında, bazıları ryegrass tarafında. Canları hangisini istiyorsa onları yiyorlar. Geçen videoda, daha doğrusu bir iki video önceydi galiba, bu limonlara dayanak yapmıştık ama bakın bunlara yaptığımız halde şu dal meyvesi biraz ağırlaşınca bu dal da aşağı inmiş. Yani demek oluyor ki bunlara da yapacağız. Bunun gibi bazı dallara yine takviyeler yapacağız. Çünkü o dal zaten gördüğünüz gibi kırılmak üzere. Onu kurtarmamız lazım. Bu arada arkadaşlar, e, zeytinyağı ile ilgili soru soracak arkadaşlara şimdiden söyleyeyim. Zeytinyağı e, komşumun getirdiği zeytinyağı, Aydın Çine'den e, dağ zeytinyağları, bahçe zeytinyağı değil. Kesinlikle ilaç, gübre herhangi bir şey atılmamış, sulanmamış, sulama bile yapılamıyor doğru dürüst. İşte yapılabildiği kadar. Bir şey daha söylemek istiyorum size bu videoda. Bir süre önce merak edilenlerle ilgili bir video yapmam gerektiği yönünde telkinler almıştım. Bu videonun açıklama kısmına sorularınız varsa, görüşleriniz varsa, tavuklar hakkında sorular, koyunlar, keçiler, köydeki yaşantı, aklınıza gelebilecek her türlü soruyu bu videonun altına yazmanızı istiyorum. Çünkü önümüzdeki hafta bir soru cevap videosu yapacağım ve sorulan tüm sorulara yanıt vereceğim arkadaşlar. O yüzden bu videonun altına aklınıza takılan, merak ettiğiniz sorular varsa lütfen bu videonun altına yazın. Çok yakın zamanda bir soru cevap videosu yayınlayacağım ve sorularınıza o videoda cevap vereceğim arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.